Selamlar. Aylık vergi matrahı nedir videosuyla karşınızdayız. Bu bir öğretmenin bordrosu. Ocak 2025, 5'in 1'i, kıdem yılı 9 yapalım. Bu özelliklerdeki bir öğretmenin bordrosuna bakıyoruz. Baş öğretmen kısmını uzman öğretmen diğer yapalım. Aylık vergi matrahı 14.900 lira 20 kuruş oldu. Asgari ücrete kadar olan kısmı, gelirlerin asgari ücrete kadar olan kısmı gelir vergisinden muaf biliyorsunuz. İşte bu muafiyet 158 bin liraya kadar %15, 330 bin liraya kadar %20 şeklinde devam ediyor. Bu konuda detaylı bilgi için vergi dilimleri videosuna bakabilirsiniz. Asgari ücretin gelir vergisi %15 ta ki Ağustos ayına kadar. Ağustos ayında bir kısmı %15, bir kısmı %20 vergi dilimine gireceğinden ikisi arasında bir rakam vergiden vergi istisnasına uğrayacak. Bakın 4420 %20'si, 3315 lira 70 kuruş %15'i, ikisi arasında tabii ki %20'ye daha yakın 4257 lira 57 kuruş şeklinde vergi istisnası uygulanacak. Vergi, yani asgari ücret %20'lik vergi dilimine girdiğinde bu memur işçi maaşlarına artı katkı sağlıyor. Çünkü istisna oranı artmış oluyor aslında. Dolayısıyla Temmuz ayında %20'ye giren bir memur asgari ücretin vergi dilimi %15 olduğundan daha fazla gelir kaybına uğrayacaktır. Maaşından daha fazla vergi kesintisi olacaktır. Aylık vergi matrahı 14.900 ise 22.000 lira asgari ücret olduğuna göre aradaki 7.000 liralık fark gelir vergisinden istisna, 7.000 liraya kadar olan ek ders ücreti gelir vergisinden istisna tutularak hesaplanır. Bu da yaklaşık olarak bu bordro için 55 saat gibi bir şey yapıyor. Bakalım 55 yaptığımız zaman 88 liralık bir vergi kesildi. 52 yapalım, 25'e düştü. 50 yaptığımız zaman sanırım burada hiçbir şey kesilmediğini göreceğiz. Evet. 50 saate kadar olan kısmı gelir vergisinden muaf. Tabii ki damga vergisi kesiliyor. 498 liralık bir damga vergisi kesilmiş Ocak ayı ek dersinden, <clears throat> maaştan toplam. Çünkü bordronun kendisi zaten damga vergisi istisnasını dolduruyor. Damga vergisi istisnası bakın şuraya yazdık 197 lira 38 kuruş. Fakat bordronun kendi damga vergisi zaten bunu fazlasıyla karşılıyor. 230 liralık bir damga vergisi kesilmiş mesela Ocak ayı bordrosundan, her şeyin sıfırlandığı bordrodan. Çünkü şu kalemler damga vergisine dahil ve hiçbir kalem çıkartılmadan hesaplanıyor burada. Binde 7,59 rakamı karşımıza çıkıyor diyelim.